Arkadaşlar, herkesin rakibi belli olduğuna göre, dış görevler de belli olduğuna göre ben şimdi dış göreve çıkacak arkadaşlarınızla çıkacağım ama sizin tam bir buçuk saatiniz var. Size takımlarınızla iki dakika strateji yapma hakkı veriyorum. Çünkü çıkacağız, acelemiz var.
Makyajı herkes kendi yapsın. Kend- ona vakit yok abi. Makyajı en son e, rötuşları yaptıralım.
Evet, Evet.
Makyaj herkes kendi yapsın.
Çok fazla renk kullanma.
Aynen.
Birbirine
Uyumlu. Uyumlu. Aynen aynen.
Sana söyleyeceğim özellikle. Gelinlik giyerken ne bir davulcu çağırabilecek, ne karpuzla çıkabilecek, hiçbir şansı yok.
Evet. Her şeyin elinden almışlar yani.
Aynen.
Tabii canım. Ben şey Aynen öyle.
O yüzden için rahat olsun. En güzel olanı seç.
İki dakikanız doldu. Sizi bir yanıma alabilir miyim?
Kırmızı! Üç, iki, bir. Mavi!
Peki.
Bu hareketi unutma. Bu hareketi unutmuyoruz. Bizim sloganımız. <laughs>
Kızlar, bir buçuk saatiniz.
Evet. Ay, oh. Saniye.
Başladı.
Hayır, hayır. Hayır. Tamam, bir tane gelsin. Bu arada ilk ben elimi attım.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle eğildim, ben de oradan aldım.
Hayır, elimi ilk Ben attım.
<laughs> Hayır, öyle bir şey.
E, tamam, tek giyersin. ben de tek giyeceğim.
Tamam, sen de tek giyer. En azından sen de giyemezsin.
Hayır tamam, ikimiz de giyemeyiz.
Tamam, doğru diyorsun. Verme. Ne o giysin ne sen giy.